Sonra başka burada işte misafir yatağımız. Bu odanın asıl olayını bilmiyorsunuz siz. Gel. Zamanında hatırlarsanız bir hikayemiz vardı. Sarı ceketli. İşte sarı ceketlinin bizle ikinci sefer karşılaştığı oda bu oda. O mevzuyu size sözlü olarak anlatmıştım. Evet, kapıyı çekelim. Bize her şeyi yaşatan kapı işte bu kapı. Şimdi biz küçükken bu evdeyiz. İşte akşam olmuş. O zaman babamın ruhsatlı tabancası var. Ee, babam da doğal olarak tabii taşıma ruhsatı var. Babam taşıyor. Bir gün burayı kapadık. Tam gidiyoruz işte üç dört gün kalmışız. Tam gidiyoruz, birden yukarı kata çıktık. Ondan sonra buraya geldik. Kapıyı şöyle yaptık, ittik. Şu an açılıyor ya. O zaman böyle yaptık. İttik, açılmıyor. Ondan sonra bir daha ittik, açılmıyor. Ondan sonra Kadircan böyle eğildi, dedi ki anahtar içeride, anahtar içeride dedi. Biri var içeride, biri var dedi. Abi biz oradan koşmaya başladık. Buradan merdivenden aşağı doğru bir yardırırsın. Hemen oradan zaten tam evden çıkmak üzereydik. Kapıyı kapattık, içeride ışık da yanıyor bu arada. Yani buranın ışığının yandığını düşünün. Ve kapıyı açıyoruz, açılmıyor. Dedik ki içeride biri var. Kaçın. Sarı ceketli tekrardan karşımıza çıktı dedik. Babam dedi ki binin lan arabaya, binin hemen arabaya binin dedi. Kapıyı kapadı babam, ondan sonra şak şak. Pat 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 pat. Kapı o zaman o kapı elektrik şeyi çalışıyordu. Hemen elektriğini açtı. Biz gittik. Babam hiç burada durmak istemedi. Çünkü babamın o zamanki şeyine göre hani biz yanındayken, işte annem yanındayken böyle mevzuya girmek istemedi. Adamın üzerine kapıyı kapadım çıktım dedi. Ondan sonra işte babam bizi eve bırakıp tekrardan buraya geliyor. Geldikten sonra şu kapıya bakıyor, şöyle yapıyor. Bir koyuyor, açılıyor. Sebebi neymiş bilir misiniz arkadaşlar? Şu parke var ya, şu parke. Gördüğünüz gibi bu parke şişmiş. Olay budur. Ondan sonra ikinci mevzuyu anlatacağım. Yine buradayız. Burada şu an burada yatıyoruz, tamam mı? Şimdi yani kendinizi babamın yerine koyun. İşte tüm ailenize kalıyorsunuz ama ıssız bir yer. İşte yatarken matarken aşağıdan pat diye birden ses geldi. Ondan sonra tabii biz o zaman bu yatak var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama ben sıçradım. Hırsız var, biri var baba, aşağıdan ses geldi falan. Babam da duydu bu arada sesi. Ondan sonra bak babam silah aldı. Dedi ki durun burada. Ama biz tabii ki de durmadık. Arkasından geliyoruz. Bak net şu sahneyi net hatırlıyorum. Şizofren değilsem. Net şöyle bir sahne hatırlıyorum. Babam silahla buradan şöyle iniyor. Hani aşağıda biri var mı diye falan filan bakıyor. Şuradan şöyle aşağıya doğru indik. Ondan sonrası yoktu yani. Biri yoktu da neden o ses geldi bilmiyorum. Böyle iki tane saçma sapan burada anımız var.